Başkanım biz de gitmek istiyoruz ailece çocuklarımla beraber. Şu anda bize bir yardımcı olabilir misiniz?
Hay hay efendim, nereye?
İstanbul'a gideceğiz.
İstanbul'a. Tabii efendim.
Hemen şey yapalım. Şimdi Mustafa Bey ilgileniyor şimdi.
Sizi alacağız. En kısa sürede İstanbul'a bilmiyorum nereye gitmek istiyorsunuz.
Gidecek yerimiz var.
Var mı? Tamam. Sizi bugün veya yarın mutlaka bir şekilde İstanbul'a ulaştıracağız.
Vekilim burada, belediye başkanımız burada.
Evet. Sizin telefonunuzu alacağız yalnız.
İrtibat kuralım.
Tamam
Mustafa Bey var da.
Devam ediyoruz.
Asıl nokta bu. Sayın Cumhurbaşkanım, bir çadırımız yok. Çadırımız var, 200 tane çadır geldi. Yeterli sayıda değil. Mağduriyet çok fazla. Bu anlamda genel merkezimiz tarafından bir kriz masası.
Çadır Merhaba. Çadır Halledebiliriz.
Kriz masası. Oğuz Başkan'a ilettim. Oğuz Başkan'a ilettim.
Çadır.
Çadır önceliğimiz ama önemli olan vatandaşlar ailelerinin yanına gitmek istiyorlar. Yakınlarının yanında kalmak istiyorlar. Ulaşımda sorun yok. Biz bir masa oluşturalım.
Tamam.
Sayın Cumhurbaşkanım, biz de birisi yönlendirelim. Biz oraya hemen
Siz hemen yapın.
Zaten bugün açıklama yaptım.
Evet.
Halk koordinasyon masası oluşturacağız. Her yerde sorunları doğrudan doğruya alacağız.
Evet.
Ve sorunları çözeceğiz. Burada da siz
Sana yollarız.
Bir de cenaze nakli işlemlerinde sorun var. Gönderemiyoruz. Bizim araçlarımız yeterli olmadığı için.
Evet.
Çıkan cenazeleri ancak belirli bölgelere taşıyabiliyor.
Şimdi çok sayıda ambulans var. Yani her yerde.
Sayın Başkanım çıkmak Çıkmak istiyoruz.
Efendim?
Bugün çıkamayacak mıyız buradan?
Şimdi
İki gün donduk zaten.
Evet.
Hasta olacağız yani.
Evet.
Hastalık yani zaten enkaz altta insanlar
bir vekilimiz burada.
Çıkmak bugün bekliyoruz. Çıkacağız yani.
Şimdi araç sorun, araç. Ay şimdi burada tabii çıkmak için yani araç bulmak gerekiyor.
Evet işte
araç olacak ki biz çıkaralım.
Aynen.
Şimdi bir hasta var.
Ankara'ya gelmek isteyen Ankara'ya gelmek isteyen de olursa
İstanbul'a gitmek.
Genel Başkanım, şimdi araç belediye başkanımız,
yurdumuzda misafir edebiliriz.
Yok, biz İstanbul'a gideceğiz.
milletvekillerimiz.
Tamam.
Ben İstanbul'dan 30 saatlik yolda buraya geldim. Yeğenlerimi almak için.
Evet.
Kendim evime götürmek istiyorum. Şu an yeğenlerim psikolojisi tamamen bitmiş. O depremden sonra çıktılar. Benim Malatya'da bütün sülalemin evi yıkıldı. Şu an bunları buradan çıkarmak istiyorum. Zaten bir sürü akrabalarımızın çoğundan haber alınamıyor. Şu an buradan çıkalım diyoruz. Yani bu şeyi yani anlatamam size. Çok zor bir durum yani. Felaket, kıyamet yani. Sadece bize bu yardım
Tabii çıkaracağız tabii.
Çıkaracağız Sayın Genel Başkanım. Zaten Adıyaman Havaalanı'na ulaştıracağız sizi. Oradan uçaklar alıyor zaten.
Ya bizi bir yere atın, biz buradan çıkalım. Ondan sonrasını hallederiz zaten.
Havaalanına ulaştıracağız.
Sayın Genel Başkanım, belediyemizle hemen bir koordine bir şekilde havaalanına intikalini yaparız. Zaten alıyorlar.
Bugün yapmanız.
Tamam Sayın Genel Başkanım.
Allah rızası için.
Bugün yapsın.
Ya 4 kişi, 3 kişi, 4 kişiyiz değil mi Burcu? Evet, yeğenimi de alıyorum.
Tamam.
Küçük 12 yaşında çocuk.
Şimdi siz yanından ayrılmıyorsunuz. Ben havaalanına gönderirim.
Allah razı olsun.
Bizim Ankara milletvekilimiz, tamam mı? Tamam, beraber gidin. Biz şimdi ayrılıyoruz buradan.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Çocuklara da selam söyleyin.
Sağ olun.
Gel bakalım.
Hoş geldiniz.
Üç katta kalan var. Var. Kaç kişi olduğu tahmin
Çok. Bir binadayız yani. Bundan beri bu binada uğraşıyoruz. Bu binada değil, aşağıdayız ama.
Ekipler ayrı ayrı yerlerde çalıştığı için Başka ekiplerinde
Başkanım nasılsınız?
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Tamam, hoş geldin genel
Genel Başkanım Hüseyin amcanın torunu vefat etti.
Anladım abi.
Tamam. Hoş geldiniz. Tamam. Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah yokluğunuzu vermesin de yapsın. Başkanım benim yaşım 75.
Evet.
Ana babamı kaldı. Ciğer acısı gösterdi işte Allah. Gösterme dedik, gösterdi.
Allah kimseye erzak acısı vermesin diyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin.
Ayağınıza sağlık.
Çadırı geçiyor.
Sağ ol.
Huzur yoldaşınız olsun.
Başkanımız da memnun.
Ne edeceğim, ben ne edeceğim, ben ne edeceğim? Yavrum, yavrum, yavrum. Yavrum, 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 yavrum. O anan öyle. Anan öyle. Anan öyle. Anan öyle, anan öyle, anan öyle.
Abla başın sağ olsun.
Bu nerede geldi başıma? Bu nerede geldi başıma?
Sağ olun, sağ olun. Abla başın sağ olsun.
Sağ olun. Evim yıkıldı, evim yıkıldı, belim büküldü. Evim yıkıldı.
Kurban olurum.
Evim yıkıldı, aslanım, evim yıkıldı. Evim yıkıldı. Evim büküldü. Yavrum gitti.
25 hat var. Oradan her türlü yardım, her türlü destek size aktarılır.
İlgi veriyorlar zaten bugünler.
Tamam, peki.
Sayın Cumhurbaşkanım, iyi ki varsınız.
Hadi, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Acımızı biraz dindirdiniz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Ailede burada cenazeleri gömdük. Şu anda oradaki cenazeler için. Çünkü ailede 25 tane cenaze şu anda.
25.
Daha 25 tane ailede cenaze şu anda daha Enkazın altında çalışmalar devam ediyor. Onlar da şimdi oraya gittiler. Herkes yorgun. Bizim de oraya gitmemiz lazım.
Kaybettik yavrularımızı. Yavrularımızı. Kaybettik yavrularımızı.
Allah başkanlığı.
Amin. Amin.
Binbaşı Okan Gülcek, Sayın Başkanım hoş geldiniz. İnsanlar var. Cumhuriyet Mahallesi. Mahalle tamamen şu anda ne elektrik, ne su, ne AFAD, ne bir görevli, hiçbir şekilde kimse yok. Bu konuda yardımcı olan insanlar kendi cenazesini kendi çıkarıyor. Ve Cumhuriyet Mahallesi. Yani 15.000 kişilik bir mahalle.
Evet, evet.
Ben Şanlıurfa'dan geldim, yardım için buradayım.
Evet.
Ama 3 gündür biz oradaki insanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Lakin ne kadar yardım gönderebilirseniz çok seviniriz.
Olur. Yürekten teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun efendim.
Başkanım, öncelikle yolları açsınlar. Yardım götüremiyoruz. Ana yolları, sokak arasındaki yolları açsınlar.
Geldiniz.
Aman
Başkanım ben bir şey izah edebilir miyim? Ben yeni mahallenin muhtarıyım.
Kimse yok. Tayyip gelmesin buraya.
Başkanım.
Tayyip gelmesin
Herkes evde yatıyor başkanım.
Tayyip inşallah ateşin içinde yanar. Ateşin içinde yanacak. Ateşin içinde yanacak.
Başkanım kimse ulaşamıyorum.
Tayyip ateşin içinde yanacak.
Telefonlar
Tayyip ateşin içinde yanacak. Onu iyi bilin.
İnşallah.
Bizim 4 tane milletvekilimiz var, ateşe yanacak.
Başkanım biz bir yere
olarak
Bırakın.
Mazot, yani ihtiyaç görülecek bir şey gelmiyor buraya başkanım. Mazot gelmiyor, yağ gelmiyor, şeker gelmiyor. Herkes bisküvi çikolata, bisküvi çikolata, biz ne yapacağız? Battaniye gelmiyor. Oo. Adıyaman'ın sesi gelmedi. Bu 2 gündür Adıyaman çıktı. Kimse bakmıyordu Adıyaman'a. Kimse demiyordu Adıyaman nerede? Oraya geldiler mi gelir bizim gözümüzü çıkarır. Allah belanı sana versin inşallah.
Buradan.
Soldan devam ediyoruz genel başkanım.
On binlerce abi, on binlerce, ne binlerce.
İletişim sıkıntısı var efendim. Bir de telefonlar hiçbir yerde, burada bile çekmiyor.
Ne telefon çekiyor başkanım, ne şeker var, ne yağ var, ne elektrik var, ne mazot var. Adıyaman diye bir şey haritada silinmiş. Şimdi millet bu saatten sonra arabada oturuyor. Arabada oturduğu zaman mazot da yok. Millet sabaha kadar Yani bu çok önemli bir ben geldi geçen sene dün buraya bir binbaşı gelmiş buraya, diyor ki derdiniz ne?
Her şey, her şey, hiçbir şey.
Dedim abi bildir yukarıya. Bildir, sizi gönderenlere bildir de ki 10 tane tır mazot gönderir, her bir petrole bir tane bedava versin yani. Ne var millet hak alsın yesin ya. Siz yiyorsunuz yiyorsunuz duymuyoruz gözünüz biraz da bize gönderin ya. Ya yazık günahtır ya.
Sesinizi duyuracağız.
Bu kadar millet, bu kadar sorumsuzluk olmaz ya.
Hep birlikte aşacağız abi.
Bu kadar olmaz ya.
Sizi tüm belediyelerimiz
Abi sen İzmir'den buraya kadar gel.